Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte beş bin lira altındaki laptoplara bakacağız. Dolar bayağı düşük gözüküyor şu anda. yedi virgül elli altı. Daha dün öbür gün yedi virgül altmışlardaydı. Güzel oldu ama şu an hangi bilgisayarı alıp hangi bilgisayarınızı almayacağınızı bu videoda size göstermek istiyorum ve ilk gösterdiğim, hatta şunlara da geleceğim neden almamanız hakkında. Onun dışında gelelim buna. Ee, bu laptopu neden almamalısınız? Önce bundan başlayalım. Evet, işlemci Celeron. Eyvallah. Ama iki bin on altı işlemcisi ve iki bin yirmi bir yılına giriyoruz biz. dört RAM'i var. sekiz RAM'i çıkarılabilirdi ama böyle bir laptop için değmez. Buna E M C hafıza deniliyor. E M C yani bildiğiniz sizin telefonlarda kullandığınız altmış dört gigabayt E M C. Yok, bakın. Hard disk değil, S S D değil, E M C. Siz şimdi buna hard disk veya S S D takamazsınız. Onun için bunu alırsanız çok üzülürsünüz. Ekranı zaten küçük. Windows on'la geliyor ama bu hafıza ne S S D ile ne hard disk ile değişilir. Yavaş olur. İşlemcisi zaten beş yıllık bir işlemci. Siz şimdi bunu gidip yani alanlar varmış burada gördüğümüz gibi. Ama ya bu bilgisayarı bu fiyata alınır mı? Eğer şöyle bin yedi yüz lira, yedi yüz liraya satılsaydı, hatta beş yüz altı yüze satılsaydı ki günümüzde öyle bir şey söz konusu değil ama böyle satılsaydı bu bilgisayar alınabilirdi. Ama yani tabletten olma bir şey, tabletten olma bir şey. İçine Celeron konulduğuna bakmayın. E M C hafıza konulmuş. Yani tabletten bulma bir şey. Hatta şurada gördüğüm kadarıyla Windows yedi logolu tuşu bile var yani. Bakmayın şu günümüzdeki laptoplardan Windows on logolular gibi değil. Onun dışında diğer bir, yani bu fiyatı bu alınır mı? Alınmaz. Zaten ekranı da Full H D değil. Ve RAM'i de zaten D D R üç. D D R üç size yani çok şey kaybettirir. Orasını söylemiş olayım. Hadi Full H D olmasın ama D D R dört olmalı. Yani bugün şartlarında en az D D R dört olmalı. I P S panel olması yani iyi laptoplar. Şöyle laptoplarda I P S panel gerekli. Böyle laptoplara I P S panel koyuyorlar veya işlemci e, iki nokta dört hıza çıkıyor demeyin. Bu D D R üç olduktan sonra sizin bundan böyle bir yılda performans bekleme şansınız yok. Hele hele Windows yedi tuşuyla gelen bir laptopta yani.
Hem şöyle bir yorumları okuyun. E, klavyesi nasıl, ekranı nasıl, onlara da bir bakın. Yani alınmaz dediysem de öyle hemen atılmayın. Bir bakın ya. Yorumları okuyun. Şöyle ürün puanı bir yapın, iki yapın, okuyun. Ne eksikleri var, ne eksikleri yok. Ama bana göre bu fiyata bu alınır mı? Alınmaz. Eğer bu bin lira olsaydı alınırdı. Daha ben bu yani bin ile iki bin lira arasındayken dilim yetişmiyordu da bugün böyle oldu. Bunu koymayacağım zaten alta. Ekrandan yazmaya çalışmayın. Koyacağım yani al-, alınır dediklerimi koyacağım buraya elbet. Bu alınır. Neden alınır? Dedim şimdi, e, Intel Celeron neydi işte işlemcisi? O işlemci alınmaz dedim ama bu dört bin yirmi alınır. Neden alınır? Şimdi siz E B A'ya gireceksiniz. Veya işte öyle Photoshop açmayacaksınız. Basit işler yapacaksınız, alınır. Ama neden? Şimdi yani alınır diyorum. Eyvallah. Ama fiyatı da biraz acayip geliyor insana. Öyle de söyleyeyim. Eylül ayında mesela ben, e, o zaman bir laptop almaya çalışmıştım ki o laptopu satıcı bana vermemişti ki o zamanlardan hatırladığım laptop içinde on bin yüz on işlemci ve dört gigabayt RAM vardı ve dört bin liraydı. Ama o Eylül ayında tabii ki dolar yine biraz düşüktü, bayağı düşüktü. Şuradakinden daha düşüktü. Onun dışında, e, hangi laptopta kaldık? Bu laptopta kaldık. Tamam. dört RAM'i var, eyvallah. yüz yirmi sekiz S S D'si var. RAM'i siz sekize yükseltebilirsiniz eğer anakart destekliyorsa. Bunları benim araştıracak kadar zamanım yok ama siz alacağınız bir laptop için Google'da veya işte herhangi bir yerde araştırın. Tüm yorumları okuyun. Tüm özelliklerine bakın. Öyle alın. Full H D ekranla geliyor diyor ama buna bir bakalım. Full H D ekranla mı geliyor? Hayır, gelmiyor. İşte bunlara bakacaksınız. Eğer şurada bin üç yüz altmış altı bin altmış sekiz yazıyorsa bilin ki bu, e, bilin ki bu yani yedi yüz altmış sekiz p ekranlı. bin seksen p değil yani. Onun dışında işlemci dokuzuncu nesil diyor. Orayı pek anlamadım ben ama bu işte altı yüz yirmi ile geliyor. Bu işte altı yüz yirmi dahili bir grafik kartı. Eğer siz bir oyun oynayacaksanız da bu laptop zor oynatır. Artı bu ekran kartı Intel'in iyi G P U'su olduğu için de zor oynatır ama Basit oyunları oynarsınız. Orasını da söyleyeyim. G T A beş açmaya kalkmayın ama o kadar da olmaz. Ama şu RAM'i sekize yükseltebilirsiniz. Ve şunu da yükseltebilirsiniz ki araştırın, öyle yükseltin. Yükselemiyordur belki. Fiyatı bunu tavsiye ederim. Koyacağım alta. Evet, geldik. Bu neden alınmaz? Bu bilgisayarda, ki bilgisayarda denir mi buna bilmiyorum. N üç bin üç yüz elli işlemci var. Tamam, iki bin on altı işlemcisi. Bir bilgisayar işlemcisi anladık. dört RAM var anladık. S S D var, tamam anladık. Ama, ama yani tabletten kalma bir varlık bu yani. Ve bu markanın teknik desteği nasıl onu bile bilmiyoruz ki. Alan birçok kişi memnun kalmamıştır eminim. Çünkü yani daha ilk gününden çizilebilir veya yere düşüp parçalanabilir. Yani tuşlar bile zarar görebilir. O kadar yani zorlayıcı. Hatta bir iş yaparken donup bile kalabilir, onu da söyleyeyim ben. Şimdi dört RAM'i var, S S D'si var anladık ama zaten şu işlemci, e, kötü olduktan sonra bilgisayar yavaş oluyor. Ama şu size az önce göstermiş olduğum Celeron N dört bin yirmi işlemciyi alırsanız en azından ne olur? Bu işlemciden daha hızlı olur. Yani bir Intel Core i üç on bin yüz on hızına varmasa bile veya A M D Ryzen üç üç bin iki yüz hızına varmasa bile Celeron N dört bin yirmide işini görür. Ama bu görmez, beş yıllık bir işlemcidir. Bu alınmaz bu fiyata. Ya alanlar varsa da bakın. Yorum iyiyse ona göre alın diyeceğim ama bu alınmaz. Ben bunu koymayacağım mesela. Şunu da koymayacağım. Neden diyeceksiniz? Anladık, evet, i beş elli iki elli yedi bu işlemci var. Ben bunu az önce Shift Delete forumda bir kişiye anlatmaya çalıştım, anlamadı. Size anlatıyorum. Bu işlemci iki bin on beşin birinci çeyreğinde çıkmış bir işlemci. Tam altı yıl olacak. altı yıllık bir işlemci. Bakmayın şimdi siz bu işlemcinin hızına. Önemli olan sizin için ön bellek ve önemli olan da çekirdekler. Ama çekirdekler iyi veya ön belleği de böyle olsa da iki bin on beş işlemcisi, bir de tarihine bakacaksınız. Yani çekirdek ön bellek iyi tamam dedik de yine olacak. Performans düşer yani. Eski olursa performans düşer. Onu da bilerek alın bunu. dört RAM var, iki yüz elli altı S S D var. Ve Windows on Home da geliyor. Full H D bir ekranda. Ama bu marka tabii ki ben yine önermiyorum bu markayı. Yine de siz bir bakın.
O açıdan yani tabletten kalma bir klavye, bir ekran. Eyvallah, gerisi hikaye. Yani bakalım başka neleri var. İçine D D R üç koyuyorlar. Siz bu D D R üç bellekleri gördükten sonra artık almayın bile. Çünkü D D R üçler geçmişte kaldı, geçmişte. D D R üç geçmişte kaldı. D D R üç benim ta iki bin on laptopumda var. Yani siz şimdi bunu alacaksınız ama tarihi eser almış olacaksınız hem de bu fiyata. Ve bunun için bunu da koymuyorum. O D D R üçe D D R dörde çok dikkat edin. Bir işlem, e, bir ekran kartı eğer D D R dört ise iki bin yüz otuz üç megahertz'ten başlar, iki bin dört yüz, iki bin altı yüz altmış altı diye gider. Ama eğer D D R üç ise en, en fazla bin sekiz yüz altmış altı olarak görünür. Onu bilerek yapın İşinize. Şimdi geçiyoruz bir diğer işlemcili bilgisayarımıza. A M D Athlon üç bin elli U işlemci bilgisayarımız. Peki bu işlemcide neler var? iki nokta üç G S, üç nokta iki G S, iki core iki thread, güzel bir işlemci. on beş watt güç tüketiyor. Intel'in U serisi işlemcileriyle eşdeş sayılır. Zaten U serisi olması nedeniyle on beş watt tüketiyor. iki bin dört yüz megahertz RAM destekliyor. D D R dörttür bu. Ve iki bin yirmide çıkmış bir işlemci. Yeni bir işlemci alabilirsiniz. Ben bu laptopu da koyarım alta. dört RAM'i var. sekize çıkartabilirsiniz. S S D'yi de yükseltebilirsiniz. Ve onun dışında başka Full H D var mı bakalım. Full H D de önemli. Ama Full H D olursa neyi değişir? Siz şu ekranda daha çok şey görürsünüz. Piksel saymak yerine. Onu da düşünerek yani karar verin. Ama benim için ekran çözünürlüğü önemli değil diyorsanız bunu da alabilirsiniz. Ve onun dışında başka neleri var? Yan panel görüntü kalitesi iyi değildir yan panelin. Ve H D zaten çözünürlüğünden de anlaşıldığı üzere. Ve dediğim gibi iki bin dört yüz koyulmuş. iki bin dört yüz megahertz RAM'le de gayet iyi. Bu da alınır. Ben bunu da koyacağım alta. üç nokta iki G S de yani sizin için pek kötü bir hız sayılmaz. Evet. Şimdi diğer bir bilgisayarımıza geçtik. İşte şimdi adam akıllı i üç bilgisayara geçtik. Peki burada neler var? Gayet güzel, yepyeni, pırıl pırıl bir işlemci. dört megabayt ön bellek, üç nokta dört G S. Az önceki A M D Athlon üç bin elli U bilgisayarı da alabilirdiniz. Sizin kararınıza kalmış bir şey. Ice Lake serisi bir işlemci. on nanometre litografi gayet güzel.
Çekirdek dört thread ve bir işlemci alırken diğer söyleyeceğim litografisine bir dikkat edin. Eğer ne kadar az litografi ise o kadar fazla iyidir yani o işlemci. Diğer bir şekilde iki çekirdek dört thread gayet güzel. on beş watt güç tüketiyor. Sizin içinize gayet yarayacaktır. Yani bu Intel Core i üç on bin yüz ondan daha iyi bir işlemci diyebilirim. on bin yüz onun hızı fazla. Onda on dört nanometre, bunda on nanometre. Şuna dikkat ederek daha fazla bunu yönelin. RAM'i var. Hiç yükseltmenize gerek yok. Şunun yerine ne yaparsınız? Gidersiniz Samsung sekiz yüz altmış Evo yazarsınız. Alırsınız bir tane, e, S S D işte. Bakın dört yüz lira. dört yüz lira. Siz bunu şunu alırsınız şu fiyata. S S D'ye eklersiniz. Gönlünüzce kullanırsınız. Günümüz şartlarında iki yüz elli gigabayt size gayet yetecektir. SATA üç olmasından ziyade de yine de sizi mutsuz etmeyecektir. Orasını da söyleyeyim. Ha, M iki S S D'ye takabilirsiniz işte. Ee, ne derim? dokuz yüz yetmiş Evo iki yüz elli yazarız. Böyle ileride. Hatta paranız varsa bunu da taktırabilirsiniz. O kadarını da söylemiş olayım size. Yani N V M M ikide taktırabilirsiniz. Öyle de olur yani. Onun dışında Acer Swift bir diğer bilgisayarımız. Bunu da koyacağım. Yani sizin için gayet yetecek bir bilgisayar. Full H D yazıyor zaten. Oyun oynamayacaksınız. Bu sizin için gayet yeterli bir bilgisayar. Ha, bu arada bir şey daha söyleyeyim. Bu bellek hızı daha yüksek. Yani bunu da alarak daha iyi yap-, yapmış olursunuz. Onun dışında da tabii ki S V A panel, V V A değil. S V A panel I P S panellere çok yakın bir panel. Ve bununla da dahil ekran kartı var, bir diğer söyleyeyim. Yani eğer çok ağır oyunlar oynayacaksanız bu bilgisayarı değil, e, işte eğer ama yok yok. Şöyle söylemiş olayım. Bununla oyun oynayacaksanız biraz zor. Oyun bilgisayarı değil. Intel'in dahili G P U'su var zannedersem. Onu bilmiyoruz. Her neyse onboard kart var yani. Onboard kartla biraz zor. Her neyse bir diğerine geçelim. Acer Swift S F üç yüz on dört kırk iki A M D Ryzen üç dört bin üç yüz. Benim bu videodaki favorim bu. Ama yanlış yaptık. Affedersiniz. sekiz RAM var. yüz yirmi sekiz S S D var. S S D'yi yükseltirsiniz. iki yüz elli gigabayt. Veya isterseniz böyle de kullanabilirsiniz. Ama bu işlemci sizin için gayet iyidir. Hatta bakın gösterelim.
dört core dört thread. Dikkat edin, iki core dört thread değil, dört core dört thread. Paranız yani buna yetiyorsa benim tavsiyem budur. iki nokta yedi G S gayet güzel bir hız başlangıç için. üç nokta yedi G S o da iyi. dört megabayt ön belleği var. Çekirdekler, ön bellekler iyi ee, ve on beş watt güç tüketiyor ama çekirdek açısından dört bin üç yüzü on sıfır beş G birin önünde yani. Orasını söylemiş olayım. Linux'da geliyor diyor. Siz bunu kendiniz Windows yaparsınız veya FreeDOS da gelebilir. FreeDOS nedir? Bilgisayar geliyor. Siz Windows ekranı görmeyeceksiniz. Direkt siyah ekran. O açıdan öyle bir eksisi var yani FreeDOS'ta. Onu bilemeyiz. Hatta bakalım. Bakalım. üç bin iki yüz megahertz RAM diyor. Güzel. üç bin iki yüz megahertz RAM de destekliyor herhalde bu işlemci. Öyleyse de güzel yani. FreeDOS mu değil mi ona da bir bakalım. FreeDOS'la hakkında bir, bir şey yazmadığına göre bunu alabilirsiniz. FreeDOS yazsa da zaten siz bunu bilgisayarcı götürüp kurdurursunuz. Geçelim bunu da. Bunu da koyacağım. Alınır. Evet, buna geçtik. dört bin altı yüz lira. Peki az öncekine bakalım. dört bin beş yüz doksan sekiz lira. Benim tavsiyem size bu olacaktır. Şunu karşılaştırdığımızda. Bunda ne var? on sıfır beş G bir var. Bunda ne var? dört RAM var. yüz elli altı S S D var. Bunda ne var? sekiz RAM yüz yirmi sekiz S S D var. Bunun S S D boyutu yüksek. Bununki düşük. Onun, bunun RAM boyutu küçük. Bununki yüksek. Ama bu laptopta H P'nin güzel bir laptopudur. Alınabilir. Bunu siz de sekiz RAM'e yükseltebilirsiniz. Ama benim tavsiyem şundan yana olacaktır. Yani artı böyle de bir güzellik sunuyor. Bunu da alabiliyorsunuz. Bu laptopta da böyle bir artı var. O açıdan bunu da koyacağım. Ama benim tavsiyem yine bu olacaktır bu fiyata. E, zaten bunları da veriyormuş. İsterseniz alabiliyorsunuz. Gayet makul bir fiyata üç yüz otuz iki lira. Microsoft'un sitesinde bayağı pahalı satılıyor. Her neyse. Geçelim bir diğerine. Ryzen üç üç bin iki yüz U. İşlemci iki bin on dokuz işlemcisidir. Bu işlemci de alınabilir bir işlemci. Vega üç ile de siz bunu doksan yüz yirmi, e, C S G O, Valorant gibi oyunları oynayacaksanız bununla doksan yüz yirmi F P S arası alabilirsiniz. Onun dışında iki nokta altıdan üç nokta beşe çıkıyor. iki core dört thread gayet güzel.
Litografi on dört nanometre gayet güzel. on beş watt güç tüketiyor, gayet güzel. dört megabayt ön bellek, o da iyi. Dediğim gibi şunla C S, Valorant veya Minecraft oynayacaksanız Minecraft'ta yani yüz yirminin bile üstünde verebilir yani düşük ayarlarda. Onun dışında dört RAM'i var, yüz yirmi sekiz S S D'si var ama eksik olan şey dört RAM daha eklenmeli. Bunu da araştıracaksınız. RAM ekleniyor mu, S S D ekleniyor mu? Ona bakacaksınız. Ekleniyorsa alacaksınız. Alıp bir ekleyeceksiniz. S S D istediğiniz şekilde iki yüz elli altı, beş yüz on iki terabayt diye değiştirebilirsiniz. Önemli olan RAM'in değişmesi. Bunu da koyacağım alta ama yani alınabilir bir işlemci. İçinde Vega üç ile geldiği için. Vega üç de güzel bir dahili grafik kartıdır. G T A beş gibi oyunlarda orta ayarlarda az, az kasabilir ve düşük ayarlarda zaten büyük ihtimal kasmaz, rahat oynarsınız, akıcı oynarsınız. Orta ayarlarda da akıcılığı olur yani. Orasını söylemiş olayım. Diğere bakalım neymiş. dört RAM iki yüz elli altı S S D dört bin sekiz yüz lira. Bunu alır mısınız? Artık konuşamıyorum bile. Yani ne diyeceğim bilmiyorum o anlamda. on sıfır beş G biri biz nerelerde görmüştük? dört bin beş yüz, dört bin dört yüz, dört bin üç yüz. Yani ben bunu koymayacağım. Bu fiyata artık yani tak ediyor yani. O açıdan bu fiyata bu satılırken daha düşük fiyatlara aynı bilgisayar yine satılıyor. Ben onu koyacağım. H P D V iki bin yirmi sekiz N T koyacağım. O açıdan bunu koymuyorum. Asus D dört yüz dokuz D A. Bu laptopta evet farklı bir işlemci sonunda karşımıza geldi. Evet, bu işlemcide ne var? iki core dört thread, gayet güzel. Bu üç bin iki yüz ile neredeyse çok yakın bir işlemci. iki nokta altı üç nokta beş G S, dört megabayt ön bellek, on beş watt güç tüketiyor. iki bin dört yüz megahertz RAM destekliyor. Ve bu işlemci iki bin on dokuzda çıkmış bir işlemci diye biliyorum ben. Yani şurada iki bin yirmi yazabilir ama üçüncü nesil işlemcileri, e, şu başta üç gördüğünüzde iki bin on dokuz deyin. iki bin yirmi birçok işlemci de var yani. iki bin on dokuz diyebilin yeter. dört RAM'i var. iki yüz elli altı S S D'si var. on dört inç bir ekrana sahip. Kolunuzun altına alırsınız. Hafif bir şekilde taşırsınız. on beş, on beş nokta altı inç gibi ağır değil. Full H D bir ekranla geliyormuş. Onun doğruluğunu şuradan tespit edelim. Evet. bin seksen p bir ekranla geliyor.
Ve diğer bir bakacağız tekrardan şu işlemciye. Niye bakacağız? Az önce fark etmedik ekran kartı ne diye. Ee, burada yazmıyor tabii ki. Radeon Graphics veriyormuş. Vega üç. Evet, burada gördüğünüz gibi Vega üç Graphics olduğunu üç bin iki yüz elli U söylüyor mu bilmiyorum. Orayı neyse boş verin. Vega üç veya başka bir ekran kartı vardır. A M D'nin ekran kartı. Onu da koyarım. Onun dışında bakın işte dört nokta bir G Hz'e ulaşan kral işlemciye geldik. Ama tabii ki yine benim tavsiyem Ryzen üç dört bin üç yüz U bilgisayardan yana olacaktır. üç on bin yüz onu gayet güzel bir işlemci. Hatta ben kullanıyorum şu anda. Yani gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Güzel bir işlemcidir. dört megabayt dört nokta bir G Hz. iki core dört thread iki nokta on G Hz diyor. Bakmayın. E, iki nokta on G Hz değil. Onun aksine şöyle bak göstereyim. iki nokta elli dokuz G Hz olarak gözüküyor temel hızı. Yani on bin yüz onu alırsanız şu iki nokta altmış sizin temel hızınız olacak. iki nokta on temel frekans denilmiş ama o düşük temel frekans, yüksek temel frekans da bu. Öyle düşünün. Onun dışında RAM yükseltmesini yine siz araştırın. sekiz RAM'i var. iki yüz elli altı S S D'si var. Bu videodaki yine en güzel laptoplardan biri olur bu. Linux var. Yani alınabilir. Linux olsun olmasın. Hatta ekran çözünürlüğüne bakalım. yedi yüz altmış sekiz p ekran da sizin işinizi görecektir. Ama ya diyorsanız bin seksen p olsun. bin seksen p laptopu alın. Bu videoda önerdiğim. Artık hangisidir? on sıfır beş G bir midir? dört bin üç yüz on mudur? Onun dışında dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yani bu iş, ekran kartı bu RAM'le, bu RAM, bu S S D ile işte yanlış söyledim. Affedin. on bin yüz on işlemciyle de alınır bir laptop. Ee, benim aldığım laptopu da ben size göstermiş olayım şöyle. Benimki de aynı diyelim. Ama benimki beş bin altı yüz seksen bir lira oldu. Benim aldığım laptop beş bin altı yüz seksen bir lira. Ben buradan almadım. Gerçi Trendyol'dan aldım. beş bin altı yüz seksen bir lira burada. Burada beş bin lira. Aynı özellikler. Bakalım. Göremedik. Ee, şöyle. Evet, Intel U H D Graphics, evet. U H D Graphics. Yalnız, e, burada satıcıyı sormanız lazım. Şu hıza görünce bir insan takıldı resmen. Her neyse.
Bu artık bu fiyata alınmaz. Bunu da koymuyorum. Burada da videomuzu bitirmiş olalım. Ve ek bir şey daha söylemek istiyorum. Sizi Discord sunucumuza bekleriz. P C Tek Teknoloji ve Oyun grubuna sizi bekleriz. Ee, yöneticilerimiz ve botlarımızla beraber sizin için burada laptop destek kısmından da yardım edebiliriz. Laptop tavsiyesi verebiliriz. Onun dışında yazılım, Linux, Windows gibi kanallarımız da bulunmaktadır. Donanım destek. Onun dışında oyunlarla ilgili paylaşabileceğiniz şeyleri de burada paylaşabilirsiniz. Grafik tasarımı hakkında da bir bölüm açıldı. Daha bölümler açılacaktır. Ben bu Discord e, şeyini vereceğim. E, videonun alt kısmına koyacağım. Oradan tıklayıp Discord hesabı açıp gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Umarım videomuz faydalı olmuş olur. Bay bay.